Arkadaşlar yeniden merhaba. Yine öneri cümlelerinin egzersizleriyle devam edeceğiz. Şimdi e, şunu hatırlatmayı unuttuk. Onu da çok kısa bir hatırlayalım. Why don't yine soru formunda olacaktı. Biliyorsunuz why don't cümleye bir olumsuzluk anlamı veriyor gibi ama soru formunda. Neden yapmayasın? Neden gitmiyorsun? Neden biz sinemaya gitmeyelim ki? Neden gitmiyoruz ki? Bu tarzda why don't'u eğer cümlede görürsen böyle bir anlamı olduğunu bileceksin. Zaten biliyorsunuz why neden, niçin anlamında. Question formda olacak tabii ki ve bundan gelen, ardından gelen, bundan sonra gelen fiil diyeyim, e, verb one şeklinde olacak. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Why don't you read this newspaper dedik. Neden bu gazeteyi okumuyorsun ki? Niçin okumayasın ki tarzında bir öneride bulunuyorum. Question formda oluyor. Yani, yani karşı tarafa öneride bulunurken soru formunda neden bu gazeteyi okumuyorsun ki? Geldim elimde gazeteyi tuttum ve sana diyorum ki why don't you read this newspaper? Neden bu gazeteyi okumuyorsun ki? Niçin okumayasın ki gibi bir anlam veriyordu why don't. Şimdi e, genel olarak yazdığımız öneri kalıplarıyla alakalı alıştırma yapalım. Bakalım konuya ne kadar hakimiz.
Evet, yazdığımız bu birkaç alıştırmaya bakalım hep beraber. Şimdi arkadaşlar zaten şu tarafa yine yazmama gerek var mı bilmiyorum ama söyleyeyim. Yazdığımız boşluklara ya shall we getireceğim, ya how about getireceğim, ya what about getireceğim, why don't getirebilirim, let's getirebilirim. Şimdi bu yazmamız gereken şeylerin bazıları soru formunda, question formunda kullanılıyordu. Bazıları ardından verb ing alıyordu öneri kalıplarımızdan. Bazıları da verb one şeklinde ama olumlu yapıda veya olumsuz yapıda oluyordu. Şimdi ben sonuna bazılarını düz cümle olarak, bazılarını da question formda yazdım. Biz ona göre yerleştireceğiz. Neyin gelmesi gerektiğine bakacağız hep beraber. Şimdi ilk örneğimize baktık. Hey Jim, go to the theater demişiz. Demek ki geldim, yani gittim Jim'e diyorum ki Jim, go gitmek fiili verb one şeklinde yazılmış. Jim tiyatroya gitmek. Demek ki ben buna olumlu düz cümle formunda herhangi bir question formu yok. E şimdi ben question formunu why don't'ta kullandım. Shall we'de kullandım. What about ve how about'ta kullandım. O zaman buraya ne gelmesi gerekir? Let's gelmesi gerekir. Gittim Jim'e bir öneride bulunuyorum ve diyorum ki hey Jim, let's go to the theater.
Tiyatroya gidelim diye bir öneride bulundum. Birinci boşluğumuza let's gelecek. Bir diğer cümlemde invite her to the party. Bakın yine verb one şeklinde gelen invite davet etmek fiili. Onu partiye davet etmiyorsun gibisinden bir soru soracağız. Neden davet etmiyorsun? Ya da davet etsen mi? Aslında ben buraya iki şey getirebilir miyim? O iki şey şu an benim aklımdan geçti. Eminim sizin de aklınızdan geçmiştir. Shall we diyebilirim. Shall we invite her to the party? Onu partiye davet etsene, davet edecek misin gibisinden bir öneride bulundum veya why don't diye kullanabilirim yine soru formunda. Why don't invite her to the party? Niçin onu partiye davet etmeyesin? Neden davet etmiyorsun ki gibisinden olumsuz olarak çeviriyoruz ama question formunda niçin davet etmiyorsun ki gibisinden bir öneride bulunduk. Cevap olarak mesela cevabı da hatırlayalım. Demiştik ki accepting'te, yani olumlu kabul ediyorsa ne diyecek? Geldim bir öneride bulunuyorum. Niçin davet etmeyesin ki? Sen de bana diyeceksin ki bu iyi bir fikir. Nasıl diyordu? It's a good idea. Bir diğer örneğimizde cooking for them. Bakın cook pişirmek fiili ing almış. Onlara pişirmeye. Şimdi ing olan fiilim varsa öneri cümlesinde benim aklıma iki tane öneri formu kalıbı geliyordu. Bunlardan biri what about'tu, bir diğeri how about'tu. O zaman ben zaten bu ing'yi gördüğümde buraya ne gelir diye düşünmüyorum. How about, what about hiç fark etmez. İkisinden birini getiriyorum. How about'u yazdık. How about cooking for them? Onlar için pişirmeye ne dersin diye bir öneride bulunduk. Visit the museum demişiz. Bakın question formda yine soru formunda bir öneride bulunuyorum. Visit ziyaret etmek, yalın halde yazılan fiilimiz yine benim aklıma why don't ya da shall we geldi. İkisinden birini kullanabilirim. Why don't dedim.
Neden müzeyi, why don't we diye bir özne kullanalım şurada. Neden müzeyi ziyaret etmeyelim ki? Niçin etmiyoruz ki gibisinden bir anlam çıktı. Go bowling tonight demişiz bir diğer cümlemizde. Bakın, düz formda herhangi bir question, soru işareti sonunda yok. Düz formda olduğu için aklımıza direkt bir şey geliyor, değil mi? Öneri kalıplarından tabii ki go verb one şeklinde bowling'e, bu gece bowling'e gidelim. Lım lim anlamını veren let's geldi hemen aklımıza. Bir diğer örneğimizde question formda yine you come with me China. O zaman burada da hemen aklıma fiilimiz yalın. Shall mi geldi? Sizin de aklınıza shall geldi. Shall you come with me China? Ee, beni Çin'e davet neden etmiyorsun ya da davet etsene gibisinden bir öneride bulunduk. Şöyle why don't da diyelim tabii ki. Hatta why don't'un kullanımı çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Watching that film. Bakın, yine verb ing alan bir fiil gördüm. Aklıma öneri kalıplarından iki tanesi geldi. How about ve what about. Çünkü ing alan sadece bu ikisiydi, değil mi? O zaman hemen buraya ne yazıyorum? What about diyelim. Bu filmi izlemeye ne dersin gibisinden bir öneride bulunduk question formda. Bir diğer örneğime baktım. We work on the project together. Bakın, yine we gördüm zaten. Şöyle soru işareti de koymayı unutmuşum. Shall we diye bir kalıbımız vardı. Hemen shall we, we, shall we work diye devam edecek. Nedir? Birlikte bu gece, birlikte bu projeye, bu proje üzerinde çalışsak mı, çalışalım mı diye shall we ile bir öneride bulunduk. Arkadaşlar, öneri e, kalıplarımız bu şekilde. Bilmeniz gereken detay, bazıları question formda oluyor, bazıları ardından verb ing alıyor, bazıları olumlu formda oluyor. Bu zaten bazıları değil de bazısı. O da aklınıza let's geldi hemen. Olumlu formda veya olumsuz formda olabilir. Question formda olanları bileceksin. Ardından verb ing alacakları bileceksin ki bu tarz cümleler kurabilesin, bu tarz alıştırmaları yapabilesin. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.